Ey Berat Hanım, otur şöyle, nefes al, dinlen. Ve anlat, ne var, ne yok, halin nasıl? Eğer dersen vaktim yok, dilim yorgun. Çamaşır dağı gibi. Bulaşık bir ziyafet sonrası kadar çok. Çocuklar aç, uykulu ve huysuz. O vakit koştur, didin. İşin bitince otur. Sonra anlat, halin nice, keyfin nasıl? Ey Berat Hanım, dersen ki bu ne zalim adam. Halimi bilmez, halden anlamaz. Küçük bir şeyi mesele yapar. Ne büyük yalan. Doğrusu var hakkın. Ne etsem, ne yapsam? Kollarına bilezik, boynuna kordon. Ayağını hal hal donatsam, yine hakkın kalır. Bizi hoş görünüz. Sabırlı olunuz. Çocukları dövmeyiniz. Zinhar beddua etmeyiniz. Suizan değil, hüsnü zan ediniz. Ve acaba ikaz ettik, hata mı ettik?